Magazin dünyasının en eğlenceli isimlerinden Safiye Soyman'ın evine konuk olacağız şimdi. Ünlü şarkıcı kapılarını Gazete Magazin'e açtığı evinde hem yaptığı açıklamalar hem de evinin dekorasyonuyla bizi epeyce şaşırttı.
Vallahi yatak odam işte böyle.
Safiye Soyman'ın rüya gibi evine konuk olmaya hazır mısınız? Mutfağından, enfes dekorasyonuyla salonuna, şömineli yatak odasından,
Yakıyorum. Hem ısınıyor yatak odası.
gez gez bitmeyecek her odası ayrı bir dünya olan Safiye Soyman'ın evinden çok özel görüntüler geliyor.
Showroom gibi değil mi?
Evet.
<laughs> Her yerden bir manzara var yani. Bana beğeni falan attığı yok. Orada söyledi ama hiç az az atıyor. Hiç atmıyor gibi geliyor bana. Aa, hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Paylaşmak kadar güzel bir şey var mı? Paylaşınca güzeldir.
Evet, Safiye Soyman'ın misafiri bu hafta Gazete Magazin kameraları. Çok merak edilen o saray yavrusu evinin kapılarını açtı ünlü sanatçı ama evden önce bizim yüzümüzü gözümüzü Safiye Hanım'ın şu şık kombini açtı.
Hala bir Bodrum havası var sizde Safiye Hanım.
<laughs> Evet evet aynen, ben çok seviyorum. Rengi çok seviyorum. Renkler benim başımın ağrılarını gideriyor. Pozitif enerji veriyor.
Sizin enerjiniz bizim enerjimiz. Bizim enerjimiz seyircimizin enerjisi, seyircinin enerjisi reyting enerjisi. Haydi reytingler düşmeden başlayalım şu muhteşem evinizi gezmeye. İlk durak haliyle mutfak.
Siz geliyorsunuz diye bakın kurabiyeler yapıyorum. Ondan sonra elimi yağladım.
Yalnız biz geldik, yapıyorum değil yaptım deseydiniz de dakika bir tadına baksaydık. Neyse, başka neler yapıyorsunuz mutfakta?
Ev işi, anne kurabiyesi yapıyorum.
Anne kurabiyesi.
Nefis. Siz şimdi bir de bunun içine yoğurt koyarsınız, üstüne cevizi basarsınız, iştahları iyice açarsınız.
Yoğurt koyuyorum içine güzelce. Kuru, mesela ceviz varsa ceviz koyuyorum. Bundan erik kurusundan koyuyorum. Güzel oluyor böyle. Bakın. Hemen çabucak siz geliyorsunuz diye yaptım ya. Bu kadar.
Sizin genelde böyle favoriler hamur işleri mi yoksa daha çok böyle ağır yemekler mi sever?
Hamur işini çok seviyorum ben. Onun için zaten belli değil mi kilodan? <laughs> Zayıf değil mi?
Yok, bize göre fitsiniz efendim.
<laughs> Zaten vallahi 62 kiloyum aslında. Televizyonda neyse kilolu. Sen beni inşallah kilolu çekmezsin. Bak şöyle. Bakın daha da siz geliyorsunuz diye neler yapmadım.
Oo, poğaçalar da hazırlanmış.
Bak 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 bak.
Sizin bir de daha da meşhur, sadece Faik Bey'in midesinden kalbine giden yolu kısaltan değil, tüm dostlarınızın midesinden kalbine insanı kestirmeden götüren bir yemeğiniz vardı. Neydi o?
Kısır yapacaktım aslında size de zamansızlıktan çok bu ara çok yoğun konserlerim var. İnanılmaz.
Yetişemedim daha doğrusu. Yetişemedim. Yetişemediğim için de böyle size anne kurabiyesi yapıyorum.
Siz o zaman kesin MasterChef'i de gözünüzü kırpmadan izliyorsunuzdur.
MasterChef'i çok güzel oluyor. Maşallah hepsi de <laughs> çok güzel oluyor ya. Bayılıyorum onlara.
Canınız çekiyor mu öyle oturduğunda, mutfağa atıyor musunuz kendinizi?
Gece seyredersem canım çekiyor. Hadi Safiye diyorum su iç yat diyorum, hiç ses etme diyorum. Çok güzel şeyler yapıyor. Ne güzel gençlerimizi yetiştirmek. Valla Acun'u tebrik ediyorum. Böyle güzel programlar yapsınlar. Süper.
Safiye Hanım'ın anne kurabiyelerimiz pişmeye devam etsin. Biz de evi gezmeye devam edelim. Salona geçiyoruz ve bir anda zamanda yolculuğa çıkıyoruz.
İşte görüyorsunuz Turgut Özal, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Emine Hanım, Süleyman Demirel Köşk'te, Abdullah Gül konserden sonra resepsiyonlarda.
Nostaljik fotoğraflardan geçelim sizin son dönemlerdeki uzmanlık alanınız Photoshop'lu sosyal medya paylaşımlarınıza. Nedir bu filtreyle gençleşme merakı Safiye Hanım? Sizin ihtiyacınız yok ki.
Biz aslında eğleniyoruz biliyor musun? Eğlenmek için yapıyoruz. Sağ olsunlar sevenlerimiz de şey zannediyor, ay küçülün de cebimize girin gibilerden yapılıyor. Halbuki biz oynuyoruz. Herkes bu bir şey yani, elinde bir şey var, sistem var, uygulama var, ondan yapıyoruz.
Uygulama.
Eğlenmek, gülmek için. <laughs> Evet.
Ay! Safişimle yan yanayız. Ay özledim kız.
Evet.
Ay yeter Bodrum'dan geldi Safiye.
Ben de.
Beni bu kadar yalnız bırakmamalısın inan.
Evet. Ay hayatım.
En son bir Gülben Ergen'le bir araya geldiler. Böyle bir mesaj verir gibi sana bir video çektiler ama bir kıskandırmak için miydi neydi? Ben öyle algıladım ama.
Vallahi Gülben sağ olsun, Gülben hiç bana beğeni falan attığı yok. Orada söyledi ama hiç az az atıyor. Hiç atmıyor gibi geliyor bana. Atıyorum dedi ama hiç atmıyor. At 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 Gülben.
Safiye Hanım'ın Gülben Ergen'e isyan ettiği meseleyi hatırlatalım size de.
Safiye sen yoksun yok.
Beni takip etmiyor Safiye.
Hadi.
Sakin, sakin, sakin.
Hadi. Safiye sana kötü bir haberim var.
Ne?
Gülben'de aynı Sefa Çağlar'la çalışacağı için bütün takipçilerinden çıkmak zorunda.
Eyvah. Her gün Safiye'yi like'lamam lazım. Her gün like'layacağım onu.
Bu kısa tatlı polemik merakından sonra evi gezmeye salondan devam ediyoruz. Muhabir arkadaşımız Oğuz'un şimdiden kafası karıştı ama.
Abla evi dizerken nelere dikkat ediyorsun böyle hiç kullanılmıyor gibi, showroom gibi. Evet.
Yani değil mi? Şunu şöyle koyayım da şöyle bu saati nereye getirdiysem. Evet. Showroom gibi değil mi?
Evet.
<laughs>
Bir antika mı bu?
Vallahi çok güzel bir antika tasarımı. Süper bir tasarım.
Durup durup konu değişiyor Safiye Hanım'la sohbet ederken, evi gezerken. Laf döndü dolaştı, kankası Seda Sayan'a geldi. Hani şu kendisini takipten çıkan en yakın dostu Seda Sayan.
Mesela Seda geldiği zaman Seda Sayan diyor ki bana, ya diyor Allah aşkına şunları kaldır et, gözüm diyor çok yoruldu diyor. Kalabalık oluyor diyor.
Seda senin köşesi neresi?
Onun köşesi orada veya burada. Tamam, buraya uzanır, seyreder, deniz seyreder, uzanır. Her yer onun. Canım o benim.
Safiye Hanım içi dışı birbiri, gizlisi saklısı yok. Cesur da aynı zamanda yatak odasını açıyor şimdi.
Evet. Buyurun efendim.
Yatak odam işte böyle.
Bir şey. Sadelik.
Oldukça sade abla hiç.
<laughs> Yakayım, ışıkları yakayım mı?
<laughs>
Yaktım.
Bayağı sadeymiş. Buradan da gene güzel bir İstanbul manzarası var.
Her yerden bir manzara var yani. Ben seviyorum, denizi seviyorum, balık burcuyum çünkü. Burada da kafalarım var.
Evet.
Kafa, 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 kafa. Ondan sonra süslüyüm ben, ne olacak?
Biraz fazla mütevazi anlatıyor odasını Safiye Hanım. Sade dediği yatak odasında şömine bile var.
Şömine de var abla burada.
Evet, yakarım, yakarım.
Çok sık yakar mısın kışları?
Yakarım. Mesela yazın burada. Ha, fişini çekmişim ha.
Fişi takılı.
Burada güzel oluyor böyle şeyle yakıyorum. Hem ısınıyor yatak odası hem de şey o yani bir sahte şömine. <laughs>
Ve işte yine çok merak edilen bir köşe. Safiye Hanım'ın açık artırma yapsa Miami'de 2 villa 4 kat, Veli Efendi Hipodromu'nda 5 şampiyonat, Boğaz'da da Abramovich'in tekneleriyle yarışacak bir yat alacak gardırobuna gidiyoruz.
Gardırobumu da işte görmek istiyorsanız böyle tertipliyim. Şapkalarım var aşağıda. Ondan sonra güzel bir şekilde
Siz kendiniz böyle çok fazla düzeltiyor musunuz?
ben kendim düzeltirim. Kendim çok tertipliyimdir.
Giysileri, takıları, tutkuları bununla sınırlı değil elbette. Safiye Soyman'ın çanta ve ayakkabılar için ayrı odası var.
Severim. Çanta şıklıktır. Güzel böyle aksesuardır kadında. Şimdi artık çantalar özgür oldu. İlla ki ayakkabıya uygun olmuyor. Bu tarafta da var.
Görelim o zaman. Şöyle bir.
Ben çanta hastasıyımdır. Burada da benim ayakkabılarım.
Mağazaya hoş geldiniz.
<laughs>
Ayakkabılar ve çantalar için ayrı bir oda olunca aksesuar kısmını tamamlamak lazım. Takılarınız nerede Safiye Hanım?
Takılarım da burada. İşte bu imitasyon takılarım burada.
Renk severim derken boşuna söylememişsiniz gerçekten. Bu kadar takı Çeşme, Alaçatı, Bodrum, Marmaris hattındaki takıcılarda yok.
Bunlar da benim boncuklarım. Boncuklarımı koyuyorum işte. Burada hep torbalara koymuşumdur. Tek tek şey olmasın, kararmasınlar diye. Tek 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 bunlar hep boncuklarım.
Aşağı indik de toptancı gibi oldu herhalde.
Vallahi billahi torbalara koyuyorum ki bakın boncuklarım.
Evet, gene burada da böyle ödüller her tarafta.
Nerede? Aynen öyle. O ödüllerin çoğu şeyde, Ankara'daki evde. Ankara'daki evde.
Yine renk sevdanızı yansıttığınız bir yerdeyiz anlaşılan.
Burası çok güzel oluyor böyle. Süper oluyor, çok güzel. Bak burada tabii.
İstanbul ayağınızın altında.
Bak burada benim kemanım var, notam var. Bunun masası da Bodrum'daki evimde, uzun masası. Bunu Çok sene, bu da antika.
Nereden almıştın?
Sene 92'de almıştım.
Safiye Soyman'ın evinin her odasında ayrı bir manzara var.
Günün yorgunluğu da burada geçiyor herhalde.
Öyle.
Hem İstanbul manzarası hem böyle yeni şarkıları dinleme, okuma.
Evet. Aynen, aynen öyle. Yeni şarkılarımı ilham geliyor. Burası bakın çok güzel oluyor bu deniz. Ben balık burcu olduğum için denizi görmeliyim. Çünkü Ankara'da yaşıyordum yıllarca. Gene de gidiyorum. Ankara'da da evimiz var. Ama dedim karada oturmayacağım. Denizi görmeliyim dedim.
Evini gezdik, altını üstüne getirdik, gördüklerimizi görüntüledik, size anlattık. Yediğimiz içtiğimiz de şimdi bizim olacak. En başta sözünü ettiği kurabiyelere, böreklere, çöreklere, çöreklenme zamanı.
Oo, çok güzel görünüyor.
Ay bir tane bir bakayım, bir tadına bakayım, tuzuna.
Bir bak bakalım abi.
Ay olmaz ama. Önce sana verelim, dur. Ayıp olur. Oğlum. <laughs> Bir daha. Oğlum babana bile güvenme demedim ben. Anana bile güvenme. <laughs> Ay şaka şaka.
O derece.
Ay canımsın, yok. Misafirim gelmiş. Önce ona tattırırım biz.
Kendi elleriyle.
Ay canım benim ya, ne demek. Kameramanımıza da verelim şöyle. Okutturacağım, yedir. Gel oğlum sana verelim ağza. Baba baba Allah, gördün mü işte.
Maşallah yarısını bir kere döktü.
<laughs> Ondan sonra ben. Aa, nasıl? Çok güzel.
Çok güzel abla. Eline sağlık.
Sağ ol canım. Hadi siz gelsin.
Peynirin tuz.